Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşmekte olduğumuz dört yüz yetmiş sekiz sıra sayılı kanun teklifinin yetmiş üçüncü maddesinin P bendinin ikinci alt bendinde vermiş olduğumuz değişiklik önergesi hakkında söz aldım. Bu vesileyle Yüce Meclisi saygıyla selamlıyor. Ramazan ayının hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Değerli milletvekilleri, bu madde üç Mayıs bin dokuz yüz seksen beş tarihli üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu'nun yirmi yedinci maddesini değiştiren bir madde olup, bu madde Anayasa Mahkemesi'nin yirmi dokuz Ocak iki bin on iki tarihli ve iki bin on bire yüz altı esas numaralı iki bin on ikiye yüz doksan iki sayılı kararıyla iptal edilen ve bu iptale dayanılarak da iki Nisan iki bin on üç tarihinden geçerli olmak üzere altı ay sonra yürürlüğe girecek olan bir kararı hukuku arkadan dolanarak hiçbir kelimesini dahi değiştirmeden Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği o metin olarak bu tasarıya, torba e, teklife konmuş bir maddenin önergemizle teklif metninden çıkartılmasını amaçlıyoruz. Sebebi şu: bir, Anayasa Mahkemesi A K P hükümetleri döneminde dönüştürülen üyelerden oluşan bir mahkeme. Bu mahkeme dahi bunu geri göndermiş. Usulen kanun hükmünde kararname ile değişiklik yapılmasını uygun bulmamış. Gidin yeniden görüşün, buna göre kanun yapın demiş. Ama bu mantığı göz ardı ederek hiçbir kelimesini dahi değiştirmeden, aynen okudum, eski halini buldum, yeni halini buldum. Bir kelime dahi değiştirmeden bugün Yüce Meclis'e getiriyorsunuz ve milletvekillerinin oylarıyla Anayasa Mahkemesi'ne tabiri caizse sen işini bilmiyorsun, biz böyle yaparız diyorsunuz. Bu sizin takdiriniz. İkincisi, peki kanun hükmünde kararname ile ne yapıldı da Anayasa Mahkemesi bunu geri döndürdü? Eski halini buldum. Maddeyi okuyorum. Şimdi ne yapmışsınız onu söyleyeceğim.
Madde, eski yürürlükteki kanunla e, ilgili madde, belediye ve mücavir alanlar dışında köy nüfusuna kayıtlı ve köyde sürekli oturanların köy yerleşik alanları ve civarında ve mezralarda yaptıracağı konut, hayvancılık ve tarımsal amaçlı yapılar için inşaat ve ihsan, e, iskan ruhsatı aranmaz. Ancak yapının fen ve sağlık kurallarına uygun olması ve muhtarlıktan izin alınması gerekir. Maddenin şu anda yürürlükte olan hali bu. Buna dayanarak da köylerde birçok insanımız tarımsal amaçlı tesisler kurdu. Bununla ilgili iskanlarını alıyordu. Şimdi Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği, ettiği bu kanun hükmünde kararnamedeki değişiklikle hepinizin kendi memleketlerinde karşınıza çıkan ahırına elektrik bağlatamayan insanlarla karşılaştık. Bundan dolayı. Değişiklik ne getiriyor? Büyükşehir yasasıyla büyükşehir içine giren tüm köylerde büyükşehir veya belediye meclis kararı gerektiriyor. Büyük şehirlerde olmayan diğer köylerde ise il özel idaresinin kararıyla yapı ruhsatı ve oradaki e, plana uygun yapılaşma öngörülüyor. Değerli milletvekilleri, bu zaten var olan köylerdeki tesislerin kullanılamayacağı bir düzenleme olup bundan sonra birçok köylünün göçüne yol açacak yeni bir düzenlemedir. Bundan dolayı zaten iki bin on birden bu yana birçok insan mağdur oldu. Belki binlerce, on binlerce insanımız köydeki ahırını, evini kapatıp duramaz hale gelmişti. Şimdi bu sorunlu hali devam ettirelim diyorsunuz. Bu inadınızı anlamak mümkün değil. Takdir yine sizlerin. Ama bu şekliyle bu düzenleme kesinlikle bu ülkenin yararına değil, Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetinin de faydasına değil, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin de faydasına değil. Bunun teklif metninden çıkartılması en doğru olanıdır. Var olan yürürlükteki madde okudum sizlere. Bununla bu ülkedeki yaşayan insanlarımız bir sıkıntıyla karşılaşmadan bugüne kadar geldiler. Ama bu haliyle geçmesi halinde inanıyorum ki önce
Teşekkür ediyorum. Önergeyi oylarınıza sunacağım. Yoklama talebi var. Yerine getireceğim. Evet. Sayın Özel, Sayın Aslanoğlu, Sayın Eyidoğan, Sayın Dinçer,